Of of. Ucuz kurtuldum bugün ama var ya. Feyza kızı görecek diye. Akla karayı seçtim. Onu o mağazaya soktum, onu o mağazaya. Tuvalete gidiyorum, tuvalete gidiyorum. Neyse ki ikisi de birbirini görmedi. Hani kız görse bir şey olmaz, siktiri çekerim de. Feyza görse sıkıntı. Neyse bugün de atlattık. İyi de yoruldum, uzanayım ben biraz. Ay ay.
Ay, ayakları da leş gibi kokuyor ya. İnsan bir yıkar ayaklarını. Kuşlar da kendi gibi geveze ya. Evet, tamamdır. Aşkım. Aşkım. Aşkım, günaydın.
Ulan. Niye bağlandın sen ben?
Niye bağladım seni? Aşkım, ben AVM'de bir tane kız gördüm. Böyle sarı saçlı bir şey. Gözleri mavişli bir şey.
Ya AVM'de dolu kız var.
Aa, aha.
AVM'de dolu kız var, ne yapayım ya?
Ama nedense ben tuvalete girdiğimde sen kayboluyorsun ve o kızın yanına geçiyorsun, elinden tutuyorsun, bir şeyler söylüyorsun.
Hı. Hı. Hı.
Beni geldim fark edince kızı başka bir yere sokuyorsun.
Hı.
Benimle ilgileniyorsun. Lan niye bana öyle şeyler yapıyorsun?
Ya rüya mı görüyorsun ne kızı ya? Bana kim baksın ya?
Rüya görüyorum. Ben kendi kendime mi uyduruyorum? Hı? Bakayım ama uydurmuyorum nedense.
Ya benim gibi çulsuzun neyine bakacak kızlar?
<laughs> Sen beni niye delirtmeye uğraşıyorsun? Hı? Benim gördüğüm görsen orada senin burnunu kırardım değil mi? Ama bak milletin içinde insaniyetliyim. Milletin içinde seni rezil etmiyorum. Sana bir şey yapmıyorum ama eve gelince bunun eve dönüşü var.
Bir de sarışın mı bulmuşum?
Bak. <laughs>
Vay be, bir de sarışın. Ah.
Allah Allah. Bulmadın mı yani? Bak benimle gırgır geçme bak. Gebertirim seni lan.
Ya hayal mi gördün sen, ne yaptın ya?
Bir daha dışarı çıkmayacaksın. Evde hapis. Eve hapis kaldın lan. Anladın mı? Ben çıkacağım, sen evde kalacaksın. Tamam de, tamam de.
He, anlaşıldı. Beni evde bırakacağım, bir tane erkek kızın yanına gideceksin değil mi? Sen var ya sen.
<laughs> Bak kendini haklı çıkartmaya çalışma.
Sus.
Onu yapan sensin lan, ben miyim de? Kendin yapıyorsun yapıyorsun. <laughs> Bir de üste çıkıyorlar. Bu evden bir hafta çıkmayacaksın. Bütün alışverişi ben yapacağım.
Ben öyle bir şey yapsam, ben öyle bir şey yapsam bağlanan ben olmaz.
Anladın mı? Anladın mı? Sus!
Kılıfına uydururdum onu. Bağlandığıma göre suçsuzdum.
Kafanda şişeyi kırarım. Sesin bile çıkmaz.
Ya yürü git, ben uyuyorum.
Bak sus lan. Uyu lan. Kuşun da kendin gibi.
Ulan her yerde gözüm mü var? Ajan mı taktın peşime? Kızı nereden gördün sen ya? Sarışın diyor bir de. Rus tabi sarışın olacak. Başka ne olacak? Neyse bir hafta evden çıkarma. Bir hafta sonra geri bulaşırım, bir şey olmaz.